Merhaba arkadaşlar, Nihal'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir börek tarifiyle geldim. Kahvaltı sofralarının yıldızı olabilecek çok güzel bir börek tarifi. Şöyle bir börek düşünün, içi sulu, dışı çıtır çıtır, boncuk boncuk kabaran çok güzel bir börek tarifi. Sizler de daha fazla bekletmeden böreğimin yapımına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Böreğim için gerekli olan malzemeler: 2,5 su bardağı su, 2 yemek kaşığı elma sirkesi, 1 tatlı kaşığı tuz, 5,5 su bardağı un kullandım. 5 su bardağı unu ekleyip şöyle kaşıkla biraz toparladıktan sonra kalan unu da yoğurma aşamasında tekrardan kullanacağım. Biraz kaşıkla toparladıktan sonra kaşığı çıkarıp şimdi elimle yoğurmaya devam edeceğim. Şöyle yoğurma kabında toparladığım hamurumu masamın üzerine alıp tekrardan masamın üzerinde de yoğurmaya, böyle toparlamaya devam edeceğim. Kalan unu da burada kullanabilirsiniz. Çiğ börek hamuru poğaça hamuru gibi çok yumuşak olmayacak ama bir börek hamuru kadar da sert olmaması gerekiyor. Benim bu verdiğim ölçülerde toplamda 12 tane börek çıktı. Ama sizler daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Benim tavamın büyüklüğüne göre ben bezelerimi ayarladım. Bir yumurta büyüklüğünde yaptığım bezelerimi şöyle yapıp bir kenarda bekletiyorum. Bezelerimi eşit olması için böyle hep birbirlerinin üzerine alıp aynı boy ayarlıyorum. Bütün bezelerimi yapıp şöyle kenarda bekletip ben iç hazırlığına geçeceğim. Ben bunun için 400 gram kıyma, bir tane soğan, suyunu süzmüyorum soğanın, yarım tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı karabiber ekleniyor. Ben de karabiber kalmadığı için ben toz pul biber kullandım. Bir su bardağından bir parmak eksik su kullandım toplamda. Yarım su bardağı suyu ekleyip şöyle hamur iç harcımı biraz yoğurduktan sonra kalan suyu da tekrardan kullandım. Böyle iyice yoğurduğum iç harcımı kalan suyu da tekrardan üzerine ilave edip şöyle bir kenarda bekletip ben hamurlarımı açmaya başlayacağım.
İlk önce elimle biraz düzelttikten sonra merdane ile bir tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum hamurumu. Eğer çiğ böreklerinizin böyle çıtır çıtır olmasını istiyorsanız böyle ince açmaya dikkat edin. Ya ince, ne kadar ince olursa o kadar böyle çıtır çıtır bir börek yapmış olursunuz. Ben börek hamurumu hiç bekletmedim. Havanın da sıcak olmasıyla hamur zaten kendini salıyor. O yüzden yoğurur yoğurmaz hemen açmaya devam ettim.
Çiğ börekte dikkat etmeniz gereken, böyle ne kadar hızlı olursanız o kadar iyi olur. Tek kişi yapıyorsanız yaptığınız hamurları masaya veya bir sofraya değil de bir örtünün üzerinde biriktirirseniz daha iyi olur. Çünkü böyle çabuk kendini salan bir hamur olduğu için daha sonra şekil verirken veya şeklini verdikten sonra hamuru toparlamanız biraz zor olabilir. Ben şimdi böyle açıp bir kenarda beklettiğim hamurlarımı şeklini verdikten sonra bir örtünün üzerine alıp kızartana kadar örtünün üzerinde bekleteceğim. Eğer öyle yapmazsanız hamurlarınızı böyle dediğim gibi şekli bozulur ve çok çabuk kendini salan bir hamur olduğu için toparlamanız zor olur. Evet, şöyle hamurlarımı sırasıyla açıp koyuyorum ve açtığım bütün hamurları hafif unladığım masamın üzerine yarım ay şeklinde gelecek şekilde kıymaları bir kaşıkla ince tabak halinde yayıyorum. Çiğ börek iç harcını böyle çok fazla değil de kararında koyarsanız daha iyi olur. Çünkü 30-40 saniye içinde kızaran bir börek için böyle çok kalın koyarsanız kıymalarınızı kızarırken böyle içi tam pişmez ve güzel bir görüntü de olmaz. O yüzden böyle çok kalın olmayacak bir şekilde azar azar hepsini aynı eşit gelecek şekilde yerleştirdim. Bütün kıymalarını koyduğum böreklerimin şimdi ilk önce elimle böyle kapatıp daha sonra da çatalla uçlarına şekil vereceğim. Bakın dediğim gibi bir tanesi böyle çok benim de mutfağım sıcak olduğu için böyle bir tane kendini salmaya başladı hamurlarım. Şimdi hamurlarımı böyle hepsini yapıp bitirdikten sonra şimdi bir çatalla etrafına böyle şekiller vereceğim. Çatalınız eğer böyle hamurunuz çatala yapışıyorsa çatalınızı bir una batırarak ara ara unlayarak tekrardan aynı işleme devam edebilirsiniz.
Evet, şöyle bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Bakın görünüşü gerçekten çok güzel. Şimdi hamurlarımı bir örtü üzerine alıp yağımı ocağa aldım. Şöyle kızgın yağ olması gerekiyor ve yağınızın miktarı böyle hamurlarınızı, böreklerinizi kızartırken böreklerin üzerine çıkması gerekiyor. Şöyle iyice ısıttığım yağımın üzerine böreklerimi atıyorum. Ve bir tarafı kızarmadan böyle ara ara çevirip birkaç defa çeviriyorum ki böyle daha güzel kabarmasını, puf puf olmasını sağlıyor. Bir kaşıkla da şöyle üzerine yağ gelmeyen yerlere ara ara böyle kızgın yağ atıyorum ki üzerinde böyle boncuk boncuk çok güzel bir şekilde kabarıyor. İlk böreklerimi yağdan aldım. Şimdi sırasıyla diğer böreklerimi de kızartacağım. Sizler bu aşamaya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyük bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Bana yorum yaparak, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Biz şöyle sohbet ederken böreklerimi bir taraftan çıkarıyorum. Bakın o kadar güzel kabardı ki herkesin kolaylıkla yapabileceği çok güzel, lezzetine doyulmaz bir börek tarifi verdim. Bakın hiç kızarmadan çevirip sonra diğer tarafı da biraz kızardıktan sonra tekrardan bu tarafı kızartacağım. Böyle yapınca üzeri böyle daha güzel kabarıyor.
Evet, kızaran bu böreklerimi de şöyle alıp diğer böreklerimin üzerine koyacağım. Bu böreklerimi de başka bir tabağa alacağım. Çok diğerleriyle üst üste gelsin istemiyorum. Sıcak olduğu için hamurlaşma olabilir. O yüzden onları da ayrı bir tabağa alıp son böreklerimi şöyle atıp kızartıyorum. Diğer böreklerim de kızardı. Ocağı kapatıp sunuma geçebiliriz. Son böreklerimi de şöyle kızartıp sunuma geçtim. Bir tanesini böyle bölerek sizinle göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel, dışı boncuk boncuk kabaran çok güzel bir börek paylaştım sizlerle. Umarım sizler de dener, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşırsanız. Bugünlük de benden bu kadar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.